Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıflar düşünme eğitimi dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. İlk sorumuzla başlayalım hemen. Problem çözme aşamalarını doğru sırasını yazınız. Evet, problem e, çözme aşamalarını biliyoruz ama doğru sırasıyla yazmak daha da önemli. İlk önce problemi belirleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra problemi analiz etme. Üçüncü aşama çözüm önerilerini belirleme. Dördüncü aşama birlikte düşünme yöntemleri. Beşinci aşama çözüm yoluna karar verme. Altıncı aşamamız çözümü uygulama. Ve son olarak da sonuçları değerlendirme, denetleme arkadaşlar. Evet, bu şekilde aşamaları doğru sırasında hatırlatmış olduk. Bir kez daha geçiyorum diğer soruma. Birlikte düşünme yöntemlerini yazınız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki beş taneydi bunlar. Birincisi beyin fırtınası. Bir diğeri kılçık diyagramı. Üçüncüsü zihin haritaları. Dördüncüsü altı şapkalı düşünme. Birazdan onlara da değineceğiz.
Ve sonuncusu da köşe taşıdır arkadaşlar. Evet, bunları da maddeler olarak hazırladık. Bir kez daha hatırlatmış olduk sizlere. Evet, burada bir e, işlemin adım sıraları var yine. Şimdi burada algoritmalarda biliyorsunuz ki her şey komutla yapılır arkadaşlar. Şimdi algoritmalarda büyük ve karmaşık işlemler varsa bunlar daha küçük ve basit adımlara bölünerek çözümlenmelidir. Havuç salatası yapmak isteyen Ayşe'nin adımları bir algoritma olarak kabul edilir. Ayşe'nin izlemesi gereken adımların harflerini aşağıya sırasıyla yazın. Şimdi burada limonu ikiye böl, havucu yıka, bir kaşık al, havucun kabuğunu soy, havucu rendenin iri dişli kısmıyla kaseye rendele, limonun yarısını havucun üzerine sık, havucu kaşıkla karıştır, derince bir kase al. Şimdi burada limonlu bir havuç salatası yapacağımız belli ama belli bir algoritma sırası var arkadaşlar. İlk önce burada ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle havuç yıkanacak arkadaşlar. D seçeneğiyle başlayalım. Daha sonraki e, adımımız limonu e, ikiye böl, kaşık al, havucun kabuğunu soy. Mantıklı bir sırası hangisi olması gerekiyor? Havucu yıkadıktan sonra tabii ki havucun kabuğunu soy. Yani A seçeneğini şöyle yazalım. Bir diğeri derince bir kase alıyoruz arkadaşlar. C seçeneğini yazıyoruz. Daha sonra havucu rendenin iri dişli kısmı ile kaseye rendele. B seçeneğini yazıyoruz. Daha sonra limonu ikiye bölmemiz gerekiyor. E seçeneğini yazıyoruz. Daha sonra limonun yarısını havucun üzerine sıkmamız gerekiyor. Mantıklı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Daha sonra bir kaşık al algoritma komutunu uyguluyoruz. Onun için F yazıyoruz. Ve son olarak da havucu kaşıkla karıştır. H seçeneğinde en sona yazmış oluyoruz. Evet, algoritma sıralaması basit bir e, limonlu havuç salatası ama algoritmaya göre mantıklı olması gerekiyor. Sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. Üst yönetim kademesi tarafından alınan kararlardır. Verilen açıklama karar türlerinden hangisiyle ilgilidir? Stratejik karar türüdür arkadaşlar. Onun için buraya stratejik karar türü şeklinde kısa cevabımızı yazmış olalım. Bunlara dikkat edin. Bunlar ünitelerde hep geçiyorlar. Sizlere mantıklı sorularla, çıkabilecek sorularla yardımcı olmaya çalışıyorum her zaman olduğu gibi. Beşinci sorumuza bakalım. Bir uçak şirketi için enerji verimliliği yüksek yeni bir uçak tasarlamakla görevlendirilen mühendis ekibinin güvenlik ve yüksek performans standartlarını da koruyan yenilikçi fikirler bulması gerekmektedir, değil mi? Hep yenilik, hep yenilik. Verilen açıklamaya göre bu problemin çözümünde kullanılabilecek yaratıcı bir düşünme örneği yazınız şeklinde neler yazabiliriz arkadaşlar? Tabii ki uçağın her yönünden yenilenmesi gerekiyor. Aklımıza gelen şu olabilir. Yakıt tüketimini azaltan, Elektrikli motor teknolojileri tasarlamak olabilir. Evet, yaratıcı bir düşünme örneği sizler için vermeye çalıştım. Sizin de aklınıza başka gelebilecek her türlü şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Benimkisi sadece bir örnek. Öğrencilerin kitap okuma oranının düşük olma probleminin olası dört ana nedenini kılçık diyagramı üzerinde yazınız. Evet, öğrenciler hep kitap okumadan yana sıkıntılar yaşıyoruz ya. Niye arkadaşlar? Bunlardan birincisi çevre olabilir. Bir diğeri okulun yaklaşımı olabilir. Bir diğeri öğrencinin kendisi olabilir. İsteksiz olabilir. Bir diğeri de o öğrencinin bağlı olduğu aile olabilir arkadaşlar. Bunun haricinde yine öğretmenlerin tavrı tutumu da e, bu konuda etken diyebiliriz. Sonuçta kitap okuma problemi karşımıza çıkıyor ve belli başlı nedenlerinden dört tanesini de yazmış ve hatırlatmış olduk bir kez daha sizlere. Problem çözme becerisinin kişilere sağladığı katkılardan iki tanesini yazın şeklinde bir e, sorumuz daha var. Birincisi kişilerin özgüvenlerini hemen yazalım arkadaşlar. Kişilerin özgüvenlerini artırmalarına yardımcı olur. Bir diğer madde olarak da farklı koşul ve zorluklara uyumu kolaylaştırır diyebiliriz. Farklı koşul ve zorluklara uyumu kolaylaştırır. Evet, bu iki madde bizim için yeterli olacaktır diyelim ve geçelim diğer sorumuza. Ev satın almak isteyen bir kişi evin konumu, büyüklüğü, çocuklarının okuluna uzaklığı gibi faktörleri dikkate alarak karar vermektedir. Bu durum hangi kavramla ifade edilir? Bu duruma ölçüt diyoruz arkadaşlar. Ailenin ölçütlerine uyuyorsa ev onlar için uygun demektir. Kısaca cevabımızı ölçüt diyebiliriz. Hedeflenen amaca ulaşmada yaşanan güçlük, kişiyi rahatsız eden ve çözüm bekleyen her şeye ne ad verilir? Biraz önce aşamalarını da yazdık. Problem denir arkadaşlar.
Evet, yine sorumuzun kısa cevabı ama unutmayın ki biz kavramları hatırlatıyoruz. Problem nedir diye de sorulursa yazacağımız cevap buradaki açıklamadaki e, cevap olacaktır arkadaşlar. Karar verme sürecine ait aşamaların doğru sıralamasını yazınız. Evet, karar vermede ilk önce ne yapıyorduk? Problemlerin tanımlanması diyelim. Problemin tanımlanması. Bir diğer aşama amacın belirlenmesi. Üçüncü aşama bilgi toplanması. Dördüncü aşamamız seçeneklerin belirlenmesi. Beşinci aşama seçeneklerin değerlendirilmesi. Ve son aşama olarak da seçenekler arasından tercihte bulunulması diyoruz. Evet, bunu da karar verme sürecine ait aşamaları da hatırlatmış olduk bir kez daha arkadaşlar. Altı şapkalı düşünme yöntemini kısaca tanımlayınız ve aşağıda verilen şapka çeşitlerini kısaca açıklayınız. Evet, biraz önce bahsetmiştik buna değineceğimize. Altı şapkalı düşünme yöntemi arkadaşlar bilindiği gibi bir sorun veya konunun, hemen açıklayalım. Bir sorun veya konunun farklı bakış açılarıyla ele alınmasını sağlayan problem çözme yöntemidir. Evet, tanımını verdik. Tabii ki şapka çeşitlerine de şöyle kısaca değinelim. Beyaz şapka nedir, ne işe yarar? Bunlara da bakıyoruz arkadaşlar. Beyaz şapka bilgiyi tarafsız bir şekilde ele alır. Hemen yazalım. Bilgiyi tarafsız şekilde ele alır.
Kırmızı şapka duygusal tepki vermeyi temel alır arkadaşlar. Duygusal tepki vermeyi ele alır. Siyah şapka ise olaylara eleştirel ve karamsar yönden bakışı simgeler. Olaylara eleştirel ve karamsar yönden bakışı simgeler. Sarı şapka ise olaylara iyimser ve yapıcı yönden bakar. Olaylara iyimser ve yapıcı yönden bakar diyelim. Yeşil şapka olaylara farklı çözüm yolları bulmayı, olaylara farklı çözüm yolları bulmayı ve yenilikçi fikirler üretmeyi sağlar diyelim kısaca şöyle köşeye. Ve son olarak da mavi şapka bilindiği gibi olayları tüm olası yönleriyle görür ve değişkenleri kontrol altına kontrol altında tutar diyelim. Evet, buradaki altı şapkalı düşünme yöntemlerinin ne olduğunu ve hangi şapkanın ne işe yaradığını da hatırlatmış olduğu bir kez daha arkadaşlar. Görünür problemin altında yatan asıl nedene ne denir gibi bir diğer sorumuz var. Bu da yine kısa cevabı olan bir soru. Kök problem diyoruz arkadaşlar.
Problemin çözümü için seçilen yolda izlenecek adımların belirlenmesine ne ad verilir? Biraz önce e, limonlu e, havuç salatası yapmıştık ya, algoritma olarak basamaklarını ifade etmiştik. İşte buradaki kavram da algoritmadır arkadaşlar. Evet, algoritma nedir şeklinde de sorulabilir. Aman sorulara tersten de hazırlıklı olun arkadaşlar. Belirlenen amaca ulaşmak için alternatif ara, alternatifler arasında seçimde bulunmaya ne denir? Buna da karar verme diyoruz. Evet, yine kısa cevaplarımızı e, ifade ettik. Karar verme nedir şeklinde de sorulursa yazacağınız şey belli diyoruz. Geçiyoruz son sayfa ve son altı soruya. Stratejik kararlar doğrultusunda ortaya çıkan kararlara ne ad verilir? Taktiksel karar diyoruz arkadaşlar. Taktiksel karar şeklinde yine kısa cevabımızı verelim bunun için. Karar vermede vazgeçilen alternatiflerin kullanımından elde edilecek faydanın kaybına ne ad verilir? Buna da fırsat maliyeti diyoruz arkadaşlar. Evet, yine fırsat maliyeti nedir şeklinde de sorulabilir. Kısa sürede sonuç alınan kararlara ne denir? Buna da operasyonel karar diyoruz arkadaşlar. Evet, karar çeşitlerini de hatırlamış olduk. Böylelikle kısa tanımlar verilebilir. Aman dikkat edelim. Problemin çözümü için eyleme geçmeye ve gerekli değişiklikleri yapmak için karar vermeye ne denir? Buna da problemle yüzleşme diyoruz arkadaşlar. Problemlerle yüzleşme. Son iki sorudayız böylelikle. Birden fazla kişinin bakış açısından yararlanılarak verilen karara ne ad verilir? Evet, bütün karar çeşitlerini anlatmaya çalışıyoruz, sormaya çalışıyorum. Buna da grup düzeyinde karar denir arkadaşlar. Ve son olarak da ailesiyle hafta sonu yapmak istediği etkinliğe karar verirken kişinin göz önünde bulundurması gereken bir sınırlılık yazın. Evet, yine düşünme eğitimi olarak böyle bir banko soru geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. En sona bıraktım. Şimdi piknik yapacağız diyelim. Havanın yağışlı olmasını hesaba katmalıyız. Karlı olmasını, soğuk olmasını vesaire hep hesaba katmalıyız. Bunlardan istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Havanın Yağışlı, karlı ve soğuk olması diyelim. Bunların hepsi karar verirken kişinin göz önünde bulunması gereken birer sınırlılık diyoruz. Ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen. Parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Merak ediyoruz bu sınavdan kaç aldınız? Herkes lütfen notlarını aşağıdaki yorum kısmına yazarsa çok çok seviniriz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.